Burası iyi, kal böyle Abdü. Abdü bir gün ne olmuş biliyor musun? Yüce Ormanlar Kralı Aslan'ın dişi apse yapmış, başlamış ağrımaya.
Oo.
Öyle bir ağrımış, öyle bir ağrımış ki koca aslan ne yapacağını şaşırmış. Ulan koca aslan yemeden içmeden kesilmiş, avlanamaz olmuş, başlamış zayıflamaya. Hayvan kahrından kapanmış mağarasına, dışarı çıkmaz olmuş. Fareler bir bakmışlar ki aslan mağarada kendini kapatmış, ağır hasta yatıyor. Fare ya. Hemen ormana haber salmışlar. Ağır hasta, aslan ölecek diye.
Vay babam vay. Ee.
Sonra ormandaki bütün leş kargaları, akbabalar, çakallar, sırtlanlar birlik olup toplanmışlar. Mağaranın kapısına gelmişler. Akılları sıra aslan ölecek, bunlar da aslanı yiyecekler.
Bak hele ya. Hiç aslan yenir mi be?
Oğlum aslan yenir mi değil, koskoca aslan kendini yedirir mi? Başlamışlar kapıdan içeriye bas bas bağırmaya, saldırmaya. De yemiyor, içeri de giremiyorlar ama oradan kendilerine göre atar yapıyorlar. Ulan bu aslanın bir zoruna gitmiş, bir zoruna gitmiş, bir gururuna dokunmuş. Aslan sıkmış dişini, sıkmış, sıkmış, ne olmuş?
Ahan da apse patladı.
Aynen. Patlatmış hapseyi aslan. Ağrı sızı kalmamış. Kendine gelmiş, bir dikilmiş, bir aslan olmuş, başlamış kükremeye.
Ya Kemal, bu aslan namert sürüsünün topunu yemiştir ha.
Aslan namert sürüsünü yer mi? Tiksinir, yemez. Emretmiş akbabalara, akbabalar leş kargalarını yemiş korkudan. Emretmiş çakallara, çakallar akbabaları yemiş korkudan. Emretmiş sırtlana, sırtlan çakalı yemiş korkudan. En son çağırmış sırtlanı, bir pençe ikiye bölmüş. Oh be! <laughs> Ne demişler? Sonradan eyvah diyeceğin şeye başından eyvallah demeyeceksin. Ya Hristo Efendi.
Pişman ol ama pişman ölme.
Gel git. Pıs. Pıs. Gel.
Anladın mı lan? Namert sürüsü Osmanlı'yı yiyemeyecek. Osmanlı kendini yedirtmeyecek.
Yalvarırım azıyım bana. Lütfen.
Af dilemek için geç kaldın. Ne demiştik? Sonunda eyvah diyeceğin şey için başında eyvallah demeyecektin. Bu mermiyi hatırlıyorsun değil mi? Hı? Bu mermiyi sıkarken de böyle titriyor muydun? Bu mermiyi yiyen çocuk bile bunu yerken senin gibi titremiyordu. Yut ulan şunu. Aç. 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 Yut. Ha, ha. Geçir şunu boynuna.
Lütfen yalvarırım yapmayın. Azıyım bana. Tito yapma. Şunu. Yalvarırım yapmayın.
Sık o ipi, sık, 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 sık.
Tito yalvarırım yapma.
Ulan bari ölürken acık şerefin olsun. Gördünüz mü? Namert sürüsü nasıl birbirini yiyor? Allah'ın taşı yerden.
Lütfen ne olur yalvarırım azıyım bana.
Osmanlı ölmeyecek oğlum. Sen koskoca Osmanlı'yı yıkabileceğini mi zannediyorsun lan? Ha? Mart deniz pislenir mi lan? Atılan taşı.
Tito ne olur.
Şimdi al o ipi kendi boynuna geçir. Geçir lan!
Vallahi yapmayacağım. Kur'an çarpsın. En az adamın olurum, senin yanına geçerim.
Vallahi ne lan? Kur'an çarpsın. Ölmeden önce Firavun gibi nedamet mi getiriyorsun lan? Al taşı. Al.
Ya bir insan kendi kendini nasıl öldürür ya?
Nasıl mı öldürür? İnsan kendi topraklarını nasıl öldürürse kendini de öyle öldürür. At taşı suya.
Yapamam.
Seni küçük küçük keserim. Bağıra bağıra geberirsin.
Eşleşeşeşedallah. Eşleşeşeşedallah.
Ulan oğlum bu aklınca kelime-i şehadet getiriyor lan.
Ya getiriyor da bilemiyor ki Kemal. Leş leş deyip duruyor.
Eh, las gibi yaptı ortalığı. Altına mı yaptın sen?
Kokuttu işte ortalığı.
Bak. Seni son kez affediyorum. Eğer bir daha a**lığını görürsem seni Doğancılar Parkı'ndaki çınar ağacına a**larından asar, çocuklara oyuncak ederim.
Sağ ol. Allah razı olsun, sağ ol, sağ ol. Sus lan sus. Alma Allah'ın adını o pis ağzına.
Kemal, atarım ben bunu denize. Atarım. Atarım ben bunu suya. Hadi dizi.
Ya, ya Müs-
Gel.
Ya atalım da seni
Müslüman oldum ben, Müslüman, Müslüman. He?
Ya.
bir yıkan.
He?
Yıkan hadi gidene kadar temizlen işte.
Haydi. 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 Oh. Hop. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Oh.